Merhaba sevgili arkadaşlar. Çaba, emek, gayret, sevgi, iman ve iyiler mutlaka ama mutlaka bir gün kazanacak. Bugünkü konum kirletilmiş beynimiz, tecavüz edilmiş beynimiz, içi çerçöple doldurulmuş zihnimizi nasıl boşaltırız? Veya boşaltmalı mıyız? Veya bu dolu gibi görünen aslında boş beyinlerle nasıl yaşamayı devam ettiriyoruz? Nasıl bir sürü psikolojimiz var? Aslında bunlar da başka konulara girecek ama biz şu an sadece beynimizle, kirletilmiş beynimizi nasıl kirletiyorlar veya biz nasıl kirlenmesine izin veriyoruz? Hatta <laughs> tecavüz edilmesine beyinlerimize nasıl izin veriyoruz? Bunlara bakalım. Biraz ayetler ışığında, biraz hayatla yorularak bakalım. Yine biliyorsunuz ben her zaman anlatırken e, bilgilerimi, kendi felsefemi, kendi doğrularımı, kendi farkındalığımı anlatırken hayatın içerisinden örnekler vermeyi e, çok daha doğru buluyorum akademiksel bilgi vermektense. İlk örneğimi e, hemen bugün sıcağı sıcağına vereceğim. Alt komşumdan vereceğim. Alt komşum bana bir hafta önce işte banyosundaki tavanının aktığını söyledi. Ee, ne yapalım dedi. Ta çağırın dedim, bir tamirci yaptırın. Ay, sorun bak bakın dedim, madem orada bir akıntı var yaparız, yap, yapılsın dedim. Biz dedi bulamadık. iki üç gün geçti aradan. Siz dedi yaptırır mısınız? Hay hay yaptırırım. Bir gelip dedim önce göreyim. Gittim gördüm. Ee, uzun sözün kısası işte bu işlerden de anlarım. Bir yerdeki kurumaya yüz tutmuş bir leke vardı. Öbür tarafta dıştan nemliydi. Büyük bir ihtimalle bacadan geliyordu. Velhasıl kelam ben sonra dedim bir usta çağıralım. Önce dedim siz dedim burada dedim niye dedim ee, şey havalandırmaları kapalı bu arada. Niye dedim havalandırmanız kapalı? Dedi soğuk geliyor. <laughs> Ya dedim siz dedim burada duş alıyorsunuz. Duş dedim ıslak bir şey. Burada buharlaşır. Buharlaşma otomatikman tavana çıkar. Tavandan da dedim nem yapar otomatikman. Bu akar yani, duvar onu çeker. Hayır dedi orası akıyor. Peki ben usta çağırdım. Geldi usta benim evden alet bakacak. Baktı, aleti taktı. İşte bu boruların içinde geziyor falan. Ee, özel hassas aletlerle baktılar. Dediler herhangi bir kaçak görünmüyor. Aradım onları, dedim ki sizin de eve gelip bir bakalım. Ee, usta geldi. Ay dedi biz evde yokuz. Ya dedim siz usta sorun var demediniz mi? Ben de çağırdım usta. E ne kadar çabuk geldi. Biz çağırdık mı o kadar çabuk gelmiyorlar. Velhasıl kelam ben sonra usta burada hani olabilecek ihtimalleri göz önünde bulundurarak aslında bir kaçak olmadığı halde işte bazı yerlerin kenarını ve sızdırılma olasılığına karşı birkaç yeri yaptık. Yapıldı. Gitti. Tekrar bir hafta bugün beni tekrar aradılar.
Ne olacak dediler buranın hali. Hanımefendi dedim, yaptırdım. Hani varsa da bir kaçak zaten hani makineyle baktık yoktu. Varsa dedim oranın dedim siz dedim havalandıracaksınız. Oraya dedim istiyorsanız ben size dedim U F O vereyim. Sıcak sıcak tutun tavana. Orası dedim kurusun. Kurumadan veya kuruyup kurumadığını anlamadan ne olup olmadığını zaten anlamamız mümkün değil. Belki sizin içeriden yapan neminiz onu yapıyor. Çünkü açmıyorsunuz havalandırmanızı. Açtık açtık yine açtık. Ya yine açtın da <laughs> orası dedim yılların birik, birikmiş suyu vardır. Yani onu atacak kusması lazım. Hala konuşuyor. Arkadan da kızı ona şey veriyor. Briefing veriyor. Ne ya şimdi şey kardeşim bu kadar beklemeyiz. Bakın dedim hanımefendi hemen dedim gidiyorsunuz. Bir usta buluyorsunuz kendinize. Yaptırtıyorsunuz. Parasını siz veriyorsunuz. Kesin çözümle de beni arıyorsunuz diyorsunuz. Atilla Bey biz yaptırdık çözümü bulduk. Faturası da şu diyorsunuz. Faturayı bana veriyorsunuz ödüyorum. O size arkadan fit verene de aynen dedim böyle söyleyin. Tamam tamam teşekkür ederiz falan deyip kapattı telefonu. Ya bak hala onlara bir formül veriyorum. Ama millet ustayı hemen getirdim ya, hemen çözümü buldum ya. Aslında sorun, ben açık ve net söyleyeyim, sorun yok. Sorun da çözüldü. Onlar da orayı nemlendirmezse herhangi bir problem yok. Ama millet bu daha önce beni aramıştı. Bir arkadaşım yanımdaydı. Adama bir şeye evet dedim. O alt komşuda. Adam bana evet dediğim şey için beni ikna etmeye çalışıyor. Diyor ki ben böyle bir şey görmedim diyor. Evet diyorsun dedi. Evet için seni ikna ediyor. Zaten evet dedim. Ve zaten ustayı getirip işi hallettim. Hala nasıl olacak bitecek. Çünkü o kadar alışmışlar ki aylarca işte üç gün sonra beş gün sonra usta gelecek, bir daha gelecek, bir daha gelecek, bir daha yapamayacak, bir daha gelecek. Hemen çözülmüş olması onların beyninde ve zihninde çözülmemiş gibi geliyor ona anlık olarak öyle yapıldığı için. Halbuki çözüldü. Aslında konuşularak beyinlerin çözülmesini, yani iş yapılması değil, iş yapıyor görünmek. Şu an günümüzde de bir sorun var ya, İş yapmak mühim değil. İş yapıyor görünenler iş yapılıyor zannediliyor. Gerçekten iş yapanlar değil. Bir örnek daha vereceğim. Ki bunlar hani normal örnekler, sonra sosyal medyaya gireceğiz. Bir gün babam benim e, silah tamircisi, parça vesaire yapıyordu. Bir şey geldi, adam silahının işte tetiği yapılacak. Osman abi dedi işte bu ne kadar dedi işte olur. Dedi dostum dedi bu dedi üç yüz lira ama sana iki yüz elli olsun. İşte dedi bir hafta sonra gelip alırsın. Haftaya çarşamba gel al. Tamam abi dedi, bıraktı gitti. O gittikten sonra babam söktü. Tetiğinin orasına bir iğne taktı. Yeni bir parça taktı. Koydu çekmeceye. Oğlum dedi çarşamba günü gelince dedi adama dedi verirsin bunu. Parayı alırsın dedi iki yüz elli. Dedim baba adamı dedim niye şimdi vermedin, hemen yaptın. Adam niye, niye bir şey bir daha gelecek? Bak oğlum dedi esnaflık da böyledir. Ben şimdi dedi bunu dedi hemen dedi yapıp verseydim. Adam ooo iki yüz elli mi olur, iki dakikada yaptım, beş dakikada yaptın şey ona elli lira bile vermem, bir parça değiştirdin ne oldu diyecek dedi. Böyle diyeceği için şimdi onun bir haftada yapıldığını zihninde düşündüğü için daha değerli gelecek ve o parasını verecek dedi.
Şimdi ben de kendim iş yapıyorum. Organizasyonlar vesaireler. Adamın işini saniyesinde çözüyorum. Adam diyor ki o, o, o para niye ki işte falan, hiç zormuş gibi göstermiyorum. Ya o zaman diyorum ki git benden alma kardeşim, başkasından al. Ben babamın yerinde olsam, babamın da bu, babam da el alem ne der tanrısına tapan biri olarak o da yine bu sistemi çözmüş. Aşağıki komşum da, babam da ya da buna benzer örneklerin hepsi de veya çalıştığım şirketler veya işlerde. İşin nasıl çözüldüğü veya işin nasıl iyi olduğu önemli değil. Beyinleri öyle bir şekilde kirletilmiş ki, hatta bir örnek daha vereyim. Ben bir gün bir işe gideceğim. İşte konuştuk, anlaştık, organizasyon yapacağım. Saat kaçta dedim. Dedi üçte. Dedim bakın dedim bana tam saati söyleyin. Çünkü ben dedim zaten erken geliyorum. Hani bir saat, bir buçuk saat önce erken geleceğim. Tamam dedi, üçte gelseniz kafi. Üçte başlıyor. Üçte başlıyorsa dedim ben ikide gelirim. Siz bilirsiniz. Tamam. Ben oraya bu arada trafiği hesap ettim. Karşıya gidecektim. Bayağı da o gün trafik boşmuş. Ben birde çıktım. Çünkü ikide oraya gideceğimi hesaplıyorum. Üçte başlayacak. Bir buçukta yarım saatte orada oldum. Ay dedi çok erken geldiniz. Yok dedim yani yarım saat erken geldim. Bana bir saat zaman lazım zaten yapmaya. Ama dedi iş dedi saat akşam altıda. Hanımefendi dedim dalga mı geçiyorsunuz ben de mailinize dedim üç yazdınız üç diye. Israrla ben size sordum. Neden böyle yapıyorsunuz dedim. Ay dedi herkes dedi geç kalıyor dedi. Ondan sonra geç kalınca başka alternatifler bulmak zorunda kalıyoruz. Zamanında gelmezsiniz diyor dedim diyor. Dedim siz şu an dedim yalan söylediniz. Benim dedim burada üç buçuk saatimi çal- çalıyorsunuz. Ben bu saat esnasında başka yerde başka bir iş yapıyor olabilirdim. Bir de ay dedim ne kadar ters konuşuyorsunuz siz dedi işte erken gelmişsiniz ne olmuş? Ya dedim sahtekarla dedim alışmışsınız. Lütfen dedim benimle çalışmayın. Git dedim sahtekarlarla size geç gelenlerle çalışmayın dedim devam edin. Şimdi bana ondan sonra arkadaşlar diyor ki sen çok sertsin, sen çok fevrisin, sen çok kızıyorsun. Hayır, ben bu anlattığım örneklerdeki insanların dinine tabi değilim. Benim kendi dinim var. Kendi dürüstlük ve doğruluk ve kendi inandığım kitabın doğruları var. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diye bir ayet var. Verdiğiniz söz, verdiğin sözü tutmamak Allah'ın en sevmediği günahtır diye ayetim var karşımda. Ama millet el alem ne der tanrısını tatmin etmek için o kadar yalancılık benim. Ben de şu an var ya yalan söyleyip sahtekarlık yapsam, bu işin parasını da adama kandırsam ya işte o sizin yüzünüzü bu arada hani kasadan ve olan arıza bendense ben, ondansa o, apartmandansa apartman parasından ödenir. Ben adaleti gözeterek yaptırdım. İstesem o adama kandırsam, dersem ki o sizin oradaki şurasından boru geçiyordu, buradaki borudan dolayı akmıştı, o yüzden adam yapmıştı deyip üstüne parasını alırım. Bir de bir ayda oyalarım. Çok iş yapılıyormuş gibi bir iki yerde kırarım, kırdırtırım ustaya. Bir de üstüne adamın parasını alırım. Ve adam çok komik ama mutlu olur biliyor musunuz?
Öbür adam da öyle, tetiği yapılan adam. Ona iyisinden değil en dandiğinden elli liraya takarım. İki gün sonra kırılır, bir daha gelir, bir elli lira daha alırım, bir elli lira daha alırım, bir elli lira daha alırım. Ya da iş yerinde adama vereceğim vaat ettiği iyi bir hizmet değil, en kötüsünden en dandiğini yaparım. Gene ekstra ekstra para kazanırım ki bunu yapabilecek akıl, zeka ve potansiyele fazlasıyla sahibim. Ama yapmamayı seçiyorum. Çünkü benim dinim sahtekarlık, üçkağıt, yalan, dolan, mazeret üretme değil, çözüm üretme. İyilik, doğruluk ve güzellikten ama insanlar, yine hep ayet söylüyorum ya, insanlar iyilik ve güzellik dururken delaleti satın alıyorlar. Şu resimde gördüğünüz, resimde, çerçevede veya görüntüde gördüğünüz çilekler var ya, kendi balkonumda, kendi terasımda yetiştirdiğim çilekler ve dışarıda duruyorlar. Bakın, bir tas çilek oldu. Aylardan Kasım'ın birindeyiz. Çilek yaz meyvesidir. Ama gerekli çaba toprağını, hatta iki üç yıl önce birkaç fide birine vermiştim. Bir dinleyicime e, almıştı benden, ona yapmıştım birkaç saksı. Ya diyor Atilla Bey hala diyor oradan çilek alıyorum diyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Dedim ki onlar gerçekten organik, verirken de size dedim organik olduğunu söyledim. Onlar gerçek çilekler. Organik ben yetiştirdim ve bunlar böyle vermeye eğer onun tabiatına göre davranırsan, emek, çaba, gayret, sabır gösterirsen onlar çilek vermeye devam edecekler. Ama bizde öyle saçma sapan atasözleri var ki konudan konuya geçeceğim ama bütünlükle anlaşılacak. Meyve veren ağaç taşlanır. Taşlıyorsun ağacı, ağaç yara alıyor. Hiç o ağacı kim dikti? Niye oraya dikti? Artık pazardan, marketten, pazardan bile değil, marketten meyveler kısa kısa alındığı için bu zannediyorlar ki böyle uzayda yetişiyor veya böyle pıt diye çıkıyor falan zannediyorlar. Bunların altında o kadar çaba ve emek gayret var ki, ki organiğinden bahsediyorum. O kötü dandiklerine gübreyi veriyorsun. E, topraksız bile çilek yetiştiriyorlar. Tadı da beş para etmez. Benimkini yiyenler diyor ki gerçekten bu çilekmiş ha diyorlar. Yani yiyince şunu fark ediyorlar. Diyorlar ki gerçekten bu çilekmiş. Evet, bunlar gerçekten çilek. Ama dışarıda yedikleriniz çilek değil, tadı bile yok. Ee, sanal olarak üretiliyor. Ama beynimiz peki nasıl böyle bilgiler bu kadar değişmiş? Niye böyle değişik düşünür olmuşuz? Çünkü Reels videolar izliyorsunuz ve aslında bunlar gelmeden önce, bu günümüz sosyal medyası gelmeden önce yine Kur'an'ın hükmüyle gideyim. O gün diyor ki Firavun toplumlarını büyücüler, sihirbazlar, aldatmaca göz boyaması. Bakın buradaki aslında şey sihir, büyü ve olmayan bir şeyden bir şey yaratmak değil. Göz boyaması. O günkü medya, o günkü sosyal medya, o günkü şair işte e, böyle mani dizenler, sanatsal faaliyetler yaptığını iddia eden gerçek sanatçıları ve gerçek sanatı tenzih ederek söylüyorum. Yeryüzünün yaratılması da sanatın, Allah'ın sanatının bir eseridir. Sakın buradan sanatla uğraşan ve sanatçılar rahatsız olmasın. Sanatçı olduğunu iddia eden insanların şiirler, lirik şeyler söyleyip insanları masallarla, yalanlarla inandırıyorlar. Firavun'un hakimiyetine inandırmak için ve onların emrettiği gibi beyinlerine bu sokulduğu için onların inanmasını istediği şekilde inanıyorlar. Yani öyle bir dine inanıyorlar ve herkes sahtekar, herkes yalancı oluyor ve buna herkes inanıp böyle inanmaya devam ediyorlar. Şimdi günümüzde de bu, o gün nasıl Firavun'un büyücüleri ve sihirbazları göz boyuyorlarsa, Allah ne diyor? Musa git onlara ve o sihirbazların büyücü, büyülerine boşa çıkart derse, ben de kendi zannımca bunu yapmaya çalışıyorum. Kendi anlattığım şeylerle, kendi tarzımla. O Reels videoları, TikTok videolarıyla yıkanan beyinleri, sosyal medyayla, Instagram, YouTube'la beyinleri yıkanan insanları TikTok'ta erkekler seçme, bakın özel seçilmiş popoları beğeniyorlar. Karılarınızı beğenmemenizi sağlayan algı hırsızları var. Romantik yemekler hazırlayıp kaslı vücutlarıyla zengin, iş paraya ihtiyacı olmayan, çalışmayan, otuz iki dişi bembeyaz biskolata erkeklerini beğenip evdeki kocasını beğenmeyen kadınlar oluşturuluyor. Bu örnekleri iki tane örnek verdim ama daha bunu arttırabilirsiniz. Bu sevgililikte de olur, arkadaşlıkta da olur, kendi ailenizi beğenmemede de olur. Size öyle bir algı yaratıyorlar ki siz elindeki mevcudu, mevcudu tanımak ve onunla mutlu olmayı ve onun doğru olup olmadığını seçmek yerine size doğru kıstaslarınızı orada veriyorlar. Oradaki gördüğünüz popo, oradaki gördüğünüz göğüs, oradaki gördüğünüz yakışıklılık, oradaki gördüğünüz romantizm, oradaki gördüğünüz tatil yerleri, oradaki gördüğünüz birliktelikler, hayal dışında çizilmiş, kurgulanmış şeyleri siz gerçek olarak adledip gerçekte yaşanmış hayatınızı inanmıyorsunuz. Çünkü beyninizi, görsel hafızanızı subliminal mesajlarla beyninizin içerisine yanlış bilgiler dolduruluyor. Ve bu artık sizin dininiz oluyor. Sizin yaşam biçiminiz sizin dininiz olmaya başlıyor. Ve diğer din denen şey ritüeller geliyor size ve İnandığın gibi yaşamayınca yaşadığın gibi inanmaya başlıyorsun. Ve kendi yaşadığın şeylerde, kendi yaşadığın şeylerde senin kendinin oluşturduğu bir doğru değil. Bundan yirmi sene önce böyle yaşamıyorduk. Bundan otuz sene önce, kırk sene önce her gün hayat değişiyor. Ha, firavunlar, bu ülkeyi yönetenler, şu anki firavunlar, daha önceki firavunlar, her dönem gelen firavunlar nasıl kendi bekalarını sürdürecekse bu seküler sistem, ki bu sadece firavun tek bireysel bir noktadan değil, bu dine hizmet eden, yani sekülerizm dinine hizmet eden herkes bunun firavunu, oluşturucusu. Ve herkes buna inanıp buna göre yaşıyor. Ama bir yandan da bakıyorsunuz herkes bu durumdan şikayetçi. Arabalarının hızlı gidip işte e, makas atıp kendilerine kaza yapmasından şikayetçi. Etrafın çöplüğünden şikayetçi ama herkes çöp atıyor. Herkes makas atıyor. Ben bütün bunları çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Herkes şikayet ediyor ama kimse suyunu tasarruf etmiyor. Kimse çöpünü ayrıştırmıyor. Kimse kızartma yağını ayırıp da biyodizelciye vermiyor, lavaboya döküyor. Sen bu videoyu izleyen arkadaş, eğer evindeki teneke kutu, karton, kağıt bunları ayrıştırmıyorsan, kusura bakma, sen de o kızdıkların gibi hain ve nankörsün. Suyu tasarruf etmeyip şarıl şarıl su döken arkadaş, susuzluktan şikayet etmeye hiç hakkın yok. Bunların sebeplerinden de biri sensin. Veya lavaboya yağ döken, kızartma yağını döküp de tam bin yedi yüz litre suyu ilk etapta kirletip onun uzantısında yüz yetmiş ton suyun kirlenmesine ve onun doğadan atılması yüzünden suyu boşa harcatan teyze, abla, arkadaş ya da neysen, sen de suçlusun. Ve bu örneklerinizi daha çok arttırabilirim. Bu ana kriterlerden gidiyorum. E peki o zaman nasıl düzeleceğiz? Bunları yapmayarak başlayabilirsin işe. Bir doğruyu gördüğünde doğrunun arkasında olarak, iyinin arkasında olarak, iyiye destek vererek, pasif olmaktan aktif olmaya geçerek bunu başarabilirsin. Bunlara için için kızıyorsan pasifsin. Pasiften hiçbir şey gelmez hayatı pasif insandan. Aktif hale gelmelisin. Hem bunu kendi evinde yapan, kendi ruhunda, kendi vicdanında, kendi yaşantında yapan olman lazım. Hem de başkalarına örneklik teşkil etmen lazım.
Konuşurken farkında mısınız? Gerçeklik duygumuzu kaybetmiş durumdayız şu an. Yani birbirimize insanlar bir kafeye gittiğinde birbirlerine telefonla resim gösteriyorlar. Kendilerini tanımak yerine aa çok güzel, aa şu videoyu gördün mü, aa şunu izledin mi? Bir arkadaşım bugün internette izlediği bir videodan çıldırmış, beni arıyor. Ya diyor nasıl böyle şey olmasına izin veriyorlar, ne kadar iğrenç videolar var ve bunları diyor yayınlamaya nasıl devlet diyor, RTÜK diyor bir şey demiyor diyor, Atilla diyor farkında mısın? Dedim farkındayım, biliyorum. Bunun için dedim aksine kendim videolar, alternatif bir hayat tarzı örnekleme, nasıl bitki yetişir, nasıl insan daha güzel yaşar, nasıl kahvesini kendi kavurur, güzel bir kahve yapar, nasıl başkalarına zarar vermeden yaşar, nasıl doğayla barışık yaşar, nasıl çöplerini ayrıştırır. Ben bunların kendi hayatımda örneğini göstererek, kendim yaşayarak nasıl herkesin yanlış din algısına rağmen doğru dini yaşamayı, kendi yaşam biçimini doğru yaşamaya çalışmayı ben kendim göstermeyi, bunu gerek medya yoluyla, gerek sosyal medyayla, gerek televizyonla yapmak için zaten senaristliği, yazarlığı, konuşmacılığı dedim seçmişim. Sen dedim onlara tukaka diyerek, eleştirerek, karşına geçerek, gösteri yaparak, terör eylemi yaparak gidelim diyor o televizyon kanalının önünde diyor olay yapalım. Ya bunu yaparak hiçbir şeye varamazsın. Alternatifini sen yanabiliyor, yapabiliyor musun? Çocuğun elinden tableti almak istiyorsan, çocuğunun elinden telefonu almak istiyorsan çocuğuna onun yerine başka bir şey vermelisin. Çocuğunu kampa götürmelisin. Çocuğuna, ha, sen kampçılığı sen de bilmiyor olabilirsin. Öğren. Çocuğunu balık tutmaya götürebilirsin. Kampta yapılacak o kadar çok şey var ki yürüyüş yaparsın onunla, çocuğuna tenis öğretirsin, sen tenis öğrenirsin, bir spor öğrenirsin. Beraber onunla top oynarsın, sen de telefona onunla beraber bakacağına çocuğunla dışarıda spor ve aktivite yaparsın. Bisiklete binersin, paten yaparsın. Ama oturup sen de çocuğunla başkalarının nasıl paten yaptığının videosunu izliyorsun. Gerçeklik duygunu kaybetmişsin. O patenleri izlerken sen paten yaptığını zannediyorsun. Onların altına beğeni, like attığında. Hayır, bunları sen yapmalısın. İşte bu yüzden Allah her gün, günde beş vakit kendi kendine kendini düzeltmek için din zannediliyor ki böyle bir ritüel, işte zikir, işte takke, cübbe, namazlık falan, bunlar din. Ama yaşamında dürüst olmak, iyi olmak, komşularınla iyi geçinmek, sevgi, şefkat, merhametli, ticaretinde iyi olmak, bunlarla sanki dinle şey birbirinden ayrılmış. Dinle devlet işi birbirinden ayrılmış diye bir şey var ya, laiklik. Sanki dinle dünya birbirine ayrılmış. Hayır, din dediğiniz siz nasıl yaşıyorsanız, adınız Süleyman olabilir, Ahmet olabilir, Mehmet olabilir, Cengiz, Ayşe, Fatma, Dilek, ne olursa olsun.
Siz yaşadığınız şekil neyse, anne babanızdan gördüğünüz, birbirine selam vermeden geçmeniz, toplumda iyi bir yer olmak, kariyer parayla değil de efendiliğinizle, iyiliğinizle örnek olmayışınız sizin dininizi yansıtıyor. Siz nasıl bir kişiyseniz sizin dininiz o. Siz neler yapıyorsanız siz o dinin mensubusunuz. Şu an yeryüzünde yedi milyar sekiz yüz seksen yedi milyon insan varsa neredeyse yedi milyar sekiz yüz seksen milyon din var. Birkaç tanesi birkaç tanesinin dinine benziyor. O yüzden de anlaşmamamız devam ediyor. Beynimizin nasıl kirletildiğini daha çok videolarda benzerini anlatacağım. Şimdilik anlaşılmış olduğunu düşünüyorum. Bana sorularınız olursa sosyal medyadan, Instagram'dan yazabilirsiniz Goddanın Yasası'nda ya da burada yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu videoları da izleyip de yorum yapmadığınızın farkındayım. Çünkü sizin dininizde bu. Dinleyip, beğenip, arkasında durmadığınız için hiçbir şeyin zaten şu an bu haldesiniz, bu haldeyiz. Toplumun bu halde olmasının nedeni hepinizin pasif olması. Pasif olmamanız dileğiyle hayatta kalmak için mi yoksa insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Bunu bir kez daha düşünün. Hoşça kalın.